Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kedimi ve oyuncaklarını göstereceğim. Part iki. Birincisi bilmediğim bir şey. İkincisi fare. Üçüncüsü tırmalama tahtası. Dördüncüsü veterinere götürme evi. Beşincisi mam mama ve suyu. Altıncısı tuvalet yaptığı yer. Ve yedincisi kedimi ya uyurken yakaladım. Arkadaşlar tam da uyurken yakaladım ya. Şunun tipine bakın. Mia. Bitti ve sonuna kadar geldiyseniz like atıp abone atmayı unutmayın. Görüşürüz ben.